Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada demir para vermek. Rüyada demir para vermek şansın ve tarihinin açılacağına delalet eder. Önüne birçok fırsat çıkan rüya sahibi mutlu olacak ve demir paralar kadar şans, kısmet elde edecek demektir. Rüyada metal para yutmak. Rüyada metal para yutmak bir yük taşıdığını delalet eder. Rüya sahibi taşıdığı bu yükten dolayı artık usanmış ve yorulmuştur. Bu nedenle de isyan edecek diye yorumlanır. Rüyada kağıt para görmek rüya sahibinin belli bir miktarda para alacağını anlatır, maaş günü yaklaşmış demektir.